Merhaba sevgili gençler. 9. sınıf ve TYT hazırlık konu anlatımlarımıza son sürat devam ediyoruz. Arkadaşlar, kimyasal türler arası etkileşimlerdeydik. 6. dersimizdeyiz. İyonik karakter. Arkadaşlarım, iyonik bileşiklerde metal ve ametal atomları arasındaki elektronegatiflik farkı arttıkça iyonik karakter artar. Peki elektronegatiflik farkından kastımız ne arkadaşlar? Olayımız şu. Metalimizin elektronegatifliği en küçük olmalı. Bu yüzden metal ne olmalı? Periyodik tablonun sol tarafı ve alt kısmında ne olacak? Elektronegatifliği azalır. Yani metalimiz solda ve altta. Ametalin ise sevgili canlar elektronegatifliği en büyük olmalı. Bu yüzden ametalimiz sağda ve üstte olacak. Tabi 8A grubu hariç. O zaman arkadaşlarım devam edelim. Periyodik cetvelde periyotlarda soldan sağa doğru elektronegatiflik artarken gruplarda yukarıdan aşağıya elektronegatiflik azalır. Bu nedenle metalin periyot numarası ve ametalin grup numarası arttıkça oluşan bileşiğin iyonik karakteri artar. Yani metal arkadaşlar, metal nerede olmalı? Solda ve altta olmalı ki metalin ne olması lazım? Elektronegatifliği en küçük olması lazım. Bunu sağlayan element kim arkadaşlar? Fransiyum. Peki ametalimiz nerede olmalı? Ametalin ise arkadaşlar elektronegatifliği büyük olmalı. Yani ametalim sağda ve üstte olmalı. 8A grubumuz hariçti. O zaman hangi grup olacak? 7A. 7A'nın en üstünde kim var? Flor. Fransiyumun elektronegatifliği en düşük, florun en yüksek. İkisi arasındaki bileşikte elementler arasındaki elektronegatiflik farkı en büyük olacağından dolayı arkadaşlar fransiyum florür bileşiğinin iyonik karakteri ne olacak? En fazla olan bileşik olacak. İyonik bileşiklerde iyonik karakter arttıkça sulu çözeltilerinde iyonlaşmada ne oluyordu? Artıyordu. Arkadaşlarım gelelim metalik bağ.
Metalik bağ. Metalin iki önemli özelliği var arkadaşlar. Bu özellikler metallerin birinci iyonlaşma enerjileri nedir? Çok düşüktür. Metal atomlarının son katmanlarında değerlik elektronları çekirdek tarafından diğer elektronlara göre daha zayıf kuvvetle çekilir. Bu nedenle metal atomlarının değerlik elektronları serbest hareket edebilir. Metal atomlarının çok sayıda boş değerlik orbitali, az sayıda değerlik elektronu var. Metal atomları bir araya geldiğinde metalin çekirdeği tarafından zayıf kuvvetle çekilen değerlik elektronları hem kendi atomunun hem de komşu metal atomunun boş orbitallerine girerek serbest hareket ederler. Hareketli elektronlar bir elektron denizi oluşturur. Negatif yüklü elektron denizi ile pozitif yüklü iyonlar arasındaki elektrostatik çekim kuvvetlerine biz ne diyeceğiz? Metalik bağ diyeceğiz. Elektron denizi modeli katı halde metali elektron denizine batırılmış bir iyon örgüsü olarak kabul edilir. Arkadaşlar, serbest olan elektronlar kendi orbitalleri ya da komşu atomun orbitalleri içerisinde serbestçe hareket ettiği zaman ne olacak? Elektronlar bu şekilde hareket edecektir. Ardından elektronu komşu orbitale geçince ne oldu? Atomumuz artı yüklü iyon haline döndü. İşte elektron denizi içerisinde dikkat edin, artı yüklü iyonlar ne oluşturdu? Düzenli bir yapı oluşturdu. İşte biz bu yapıya ne diyeceğiz? Elektron denizi diyeceğiz. Arkadaşlarım, gelelim 3. sayfamıza. Metallerdeki serbest elektron hareketliliği metallere aşağıdaki özellikleri kazandırır. Arkadaşlar, bu serbest elektron hareketi yani elektron denizi modeli metallere hangi özellikleri kazandıracak? Metallere ısı ve elektrik iletkenliği, metallere metalik parlaklık, metallere tel ve levha haline gelebilme özelliklerini kazandırır. Peki ısı ve elektrik iletkenliği nasıl oldu? Metallerdeki serbest elektronlar herhangi bir iyona bağlı değil. Bu yüzden bir dış kaynaktan sağlanan elektronlar metalin bir ucundan girerse diğer ucundan aynı hızla çıkar.
Peki metalik parlaklık nasıl olacak? Metallerdeki serbest elektronlar görünür ışığın fotonlarını sorma yetenekleri bir atoma bağlı elektronlardaki gibi sınırlı değil. Metaller görünür ışığı sorarak bir metalin yüzeyindeki elektronlar yüzeye çarpan ışıkla aynı frekansta ışıyabilir ve bu nedenle metaller parlak görünür. Tel ve levha haline gelme ise eğer metal iyonlarının bir tabakası diğerine zorlanırsa hiç bağ kırılmaz. Metalin iç yapısı esas olarak değişmeden kalır. Elektron denizi yeni bir duruma uyum sağlar. O zaman arkadaşlarım, metallerdeki serbest elektron hareketliliğinden oluşan elektron denizi modeli metallere 3 özellik kazandırdı. Metallerin ısı ve elektrik iletkenliği, metallerin metalik parlaklılığı ve metallerin tel ve levha haline gelebilme özelliğini kazandırdı. Arkadaşlar gelelim işlediğimiz konularla alakalı biraz örnek soru çözelim. Yukarıda verilen atomlardan hangilerinin Lewis yapısı yanlış çizilmiştir? Arkadaşlar 5 borun <coughs> elektron dağılımını yaparsak, özür diliyorum, 2, 3 değerlik elektronu 3'tür. 3 nokta dağılır, tekli olur, doğru. 2 helyumu dağıttık, değerlik elektron sayısı 2. Ama helyumumuz nedir? Soy gazdır. Yani bağ yapmaz. Bağ yapmayacaksa arkadaşlar bağlayıcı yani tekli elektronu olmaz. Bu yüzden elektronlar ortaklanmamış elektron çifti halinde. Yani iki elektron da aynı tarafta olur. O zaman ikinci ifademiz yanlışken bir doğru. 7 azotun dağılımını yapalım arkadaşlarım. 2, 5, son katmanı 5, değerlik elektronu 5. Üstten başladık, birinci elektron, sonra 2, 3, 4, 5 tekrar üste geldi ki dağılım doğru oldu. 8 O'yu dağıtalım. 2, 6, son katmanında 6 var. Değerlik elektron sayısı 6 ama çevresine bakıyoruz. 4 elektron var. Bu yüzden yanlış oldu. Bizden yanlışı istiyor arkadaşlar. Yanlışlarımız 2 ve 4 olur. Gelelim başka bir soruya arkadaşlarım. Yukarıda verilen iyonlardan hangisinin Lewis yapısı doğru çizilmiştir arkadaşlar? 12 magnezyum. Önce 12 magnezyumun elektron dağılımını yapayım. 2, 8, 2. Dikkat edin, son katmanında 2 elektron var. Ama üzerinde artı 2 var. 2 ne demek? 2 elektron verir demek. Artı ikili olabilmesi için 2 elektronu verecek. Hangi katmanla verecek? Son katman. Son katmanında o zaman elektronu kalmayacak.
Son katmanında elektronu yoksa biz çevresine değerlik elektronu çizemeyeceğiz ama üzeri artı 2 olacak. Lewis yapısı bu şekilde olmalıydı. Bu yüzden birinci yargım yanlış. Arkadaşlarım gelelim 11 sodyuma. 11 sodyumun elektron dağılımını yaptım. 2, 8, 1. Son katmanında bir elektron var. Artı demek bir elektron verir demek. Bir elektronu verirse son katmandan verir. Son katmanında elektron kalmaz. O zaman son katmanında elektronu yok ve yükü artı olur. O zaman ikinci ifadem doğru olur. Arkadaşlarım geldim 17 klora. 17 klorun ben dağılımını yaptığım zaman 2, 8, 7 olur. Son katmanı 7. Eksi 1 demek bir elektron alır. Elektronu nereye alacak? Son katman. Son katmanda 7 elektronu var. Bir de aldı 8. O zaman son katmanına ne oldu? 8 elektron geldi ve üstü eksi 1 oldu ki üçüncü ifadem doğru olur. Arkadaşlarım gelelim hidrojene. Hidrojenin proton elektronu 1, değerlik elektronu 1. Eksi 1 de demek bir elektron alır demek. Bir elektron alırsa elektron sayısı ne yapar? 2 yapar. Bu 2 ile kime benzer? 2 helyuma benzer. Bu yüzden eksi yüklü hidrojende ne olmalı? 2 elektron aynı tarafta olmalı ki ortaklanmamış elektron çifti haline gelsin, eksi şeklinde olsun. O zaman dördüncü ifadem yanlış olur. Bizden doğruları sormuş, istemiş arkadaşlarım. 2 ve 3 olur. Arkadaşlarım geldik 6. sayfamıza. Metallerde aynı periyotta soldan sağa doğru giderken metalik bağ kuvveti artar. Grupta da yukarıdan aşağıya azalır. O zaman aşağıdan yukarıya da ne olur? Metalik bağ kuvveti artar. Metalik bağ kuvveti artarsa metalin nesi artar arkadaşlarım? Erime sıcaklığı artar. Verilen metallerin erime sıcaklıklarının sıralaması, o zaman 11 sodyumun dağılımını yaptık. 2, 8, 1. Dağılımında dikkat edin, periyot ve grubuna bakalım. Elektron dizilimi dedik. Elektron dizilimini yaptık. Periyot ve grup 3 katmandan oluşmuş. 3. periyot son katmanı 1 olduğu için 1A.
12 magnezyumu dağıttım. 2, 8, 2. Yine 3 katman. 3. periyot son katmanı 2 olduğu için 2A. 13 AL'yi dağıtalım. 2, 8, 3. Yine 3 katman 3. periyot 3A grubu. 19 potasyumu dağıtalım. 2, 8, 8, 1. 4 katmandan oluşmuş 4. periyot. Son katmanı 1 olduğu için 1A grubu. Arkadaşlarım dikkat ediniz. Elimizde 3. ve 4. periyotlar var. Ve 1A'mız var. Biz orada şöyle 1A'mız var arkadaşlarım. 2A grubu var. Tabi arada boşluk. Sonra ne var? Bizim 3A grubumuz var. İkinci periyot ve özür diliyorum 3. periyot ve 4. periyot. 3. periyot 1A'da sodyum, 2A'da magnezyum, 3A'da alüminyum var. 4. periyot 1A'da da potasyum var. Arkadaşlar metalik bağ kuvveti ne tarafa doğru artacaktı? Aşağıdan yukarıya, soldan sağa artacaktı. O zaman en güçlü kim olur? Alüminyum, sonra magnezyum, sodyum, en küçük de potasyum olur. Bu aynı zamanda net sıralamasıdır arkadaşlar. Erime sıcaklığı sıralaması olur. O zaman sıralama şeklinde olur. Arkadaşlarım geldik başka bir soruya. Metaller ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci iyonlaşma enerjileri yüksek değil nedir arkadaşlarım? Düşüktür. Bir yanlış. Değerlik orbitallerinin çoğu boştur, doğru. Tel ve levha haline gelirler, doğru. Doğrularımız ne olur? 2 ve 3 olur. Arkadaşlar geldik başka bir örneğimize. Magnezyum oksit bileşiğinin erime sıcaklığı kalsiyum oksit bileşiğinin erime sıcaklığından büyüktür. Arkadaşlar erime sıcaklığında iyonik bileşiklerde iki şeye dikkat ediyorduk. Birincisi yüklerine bakıyoruz. Magnezyum 2A'da artı 2, oksijen eksi 2. Kalsiyum 2A'da artı 2, eksi 2. Magnezyumun dağılımını yapın. 2, 8, 2. Kalsiyum 2, 8, 8, 2. Dikkat edin. İkisinin de değerlik elektronu aynı. O zaman iyon yükleri eşit. İyon yükleri eşitse çaplarına bakacağız. Çaplarda arkadaşlar magnezyum oksit ve kalsiyum oksit bileşiklerinde oksitler ortak. O zaman farklı olan elementlere bakacağız. Magnezyum dağılımını yaptım. 3. periyot 2A grubu. Kalsiyum 4. periyot 2A. İkisi de aynı gruptalar. 2A'dalar. 3. ve 4. periyottalar. 3. periyotta olan magnezyum, 4. periyotta olan kalsiyum.
İkinci özelliğimiz de iyonların yarıçaplarıydı. Oksijenler eşit, o zaman magnezyumlar belirleyecek. Çap ne tarafa doğru küçülür? Aşağıdan yukarıya doğru küçülür. O zaman yarı çapları Mg küçüktür, kalsiyum olur. O zaman arkadaşlar erime sıcaklığı ne olacaktır? Magnezyum oksit büyüktür, kalsiyum oksit olacak. Magnezyum oksit bileşiğinde iyon yükleri, hayır, iyon yükleri her ikisinde de eşit. Magnezyum oksit bileşiğinde Mg iyonunun çapı kalsiyum oksit bileşiğindeki kalsiyum iyonunun çapından daha küçük olduğu için iyonların yarıçapları, iyonların çekirdekleri birbirine daha yakın olur. Bu yüzden iyonik bağ daha sağlam olur, erime sıcaklığı daha yüksek olur ki ikinci yargı doğru. Mg atomunun değerlik elektron sayısı 2, kalsiyumun da 2. Farklı değil. Bu yüzden doğru cevabım yalnız 2 olur. Sayın arkadaşlarım geldik. İyonik karakterler, lityum florür, sodyum florür, potasyum florür bileşikleri ile ilgili hangileri doğrudur? Arkadaşlar bu tür sorularda ortak olan elementi ayırırız. Ortak olmayan elementim lityum, elektron dizilimi, periyot ve grubu önemli. Bunları bulup periyodik tablodaki yerini bulmamız lazım. 2, 1, ikinci periyot 1A grubu. 11 sodyumun dağılımını yaptım sevgili canlar. 2, 8, 1, 3. periyot 1A grubu. 19 potasyumu dağıttım. 2, 8, 8, 1. 4. periyot 1A grubu. Arkadaşlar elimde 4 tane 1A grubu elementi var. Periyotları farklı farklı elementler. Lityum, sodyum, lityum, sodyum, potasyum 3 elementi. Dördüncüyü boşuna çizdik. 2, 3 ve 4. periyotta yer alırlar. Arkadaşlar iyonik karakterde olayımız şu. Metal, ametal. Metalin elektronegatifliği en küçük olmalı. Ametalin elektronegatifliği en büyük olmalı ama burada ametal tek. Hepsinde de flor. O zaman metalin elektronegatifliği en küçük olanları bulacağız. Yani yukarıdan aşağıya elektronegatiflik küçülür. Elektronegatiflik küçülür. O zaman iyonik karakter ne olur? Bir. İyonik karakterler kıyaslanacak olursa o zaman potasyum florür, sodyum florür, lityum florür şeklinde olmalı ki birinci ifadem doğru.
Arkadaşlar iyonik bağın sağlamlılığında ise yarı çapa bakarız. Yarı çapı küçük olan da iyonik bağın sağlamlılığı daha yüksek olacak. O zaman aşağıdan yukarıya ne olur? Yarı çap küçülür. Bundan dolayı bağ sağlamlılığı, iyonik bağın sağlamlılığı nasıl olacak? Lityum florür, sodyum florür ve potasyum florür şeklinde olur ki ikinci ifade de doğru. Üçü de katı arkadaşlar. İyonik bileşikler katı halde iyonları serbest halde olmadığı için katıları elektriği iletmez. Bu yüzden doğru cevabımız ne olur? 1 ve 2 olur. Arkadaşlarım geldik başka bir soruya. Metallerin serbest elektronları herhangi bir iyona bağlı değildir. Bu yüzden herhangi bir dış kaynaktan sağlanan elektronlar metalin bir ucundan girerse diğer ucundan aynı hızla çıkar. Bu özellik metallere verilen özelliklerden hangisini kazandırır? Arkadaşlar bu elektron denizi modeliyle kazanılan bir özellikti. Ne özelliğini kazandırırdı? Isı ve elektrik iletkenliğini kazandırırdı. O zaman doğru cevabım ne oldu? Yalnız bir oldu. Gelelim arkadaşlarım başka bir örneğe. NaCl bileşiği Na6Cl6. Arkadaşlar Na6Cl6 nedir? Gerçek formüldür. Gerçek formül bize kim hakkında fikir verirdi? Birim hücre hakkında. Şu 6 ne demek? Bir tane Na artı 6 tane Cl eksi ile ve bir tane Cl eksi 6 tane Na artı iyonuyla çevrili, onu verir. İyonik bileşiktir, doğru. Birim hücrede her sodyum iyonu 6 tane klor, her klor da 6 sodyumla çevrilidir. Doğru. Birim hücrelerde birleşince kristal ağ örgü oluşur. Doğru. O zaman doğrularımız 1, 2 ve 3 olur. Sevgili arkadaşlarım geldik. Sezyum klorür bileşiğinin gerçek formülü CS6, CS8, Cl8'dir. Bu ne anlama geliyordu arkadaşlar? Bir tane sezyum artı iyonu 8 tane klor eksiyle ve bir tane klor eksi iyonu da 8 tane sezyum artı iyonuyla çevrilidir.
Bu iyonik bir bileşiktir, kovalent değildir. Birim hücrelerde her sezyum 8 tane klor, her klor da 8 sezyumla çevrilidir. Doğru. Birim hücrelerin birleşmesiyle kristal ağ örgü oluşurdu ki 2 ve 3. ifade doğru olur. Arkadaşlar ne diyoruz? Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi günler, hoşça kalın.